Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme ente rabbi la ilahe illa ente halakteni ve ene abduk ve ene ala ahdike ve va'dike mesteda'at. E'udhu bike min şerri ma sana'at. Ebu'u leke bi ni'metike aley ve ebu'u bi zenbi faghfir li fe innehu la yaghfiru zunube illa ent. Ey yüceler yücesi Rabbimiz! Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, İstiğfar dualarının en değerli ve en üstünü şöyle demendir. Allah'ım sen benim Rabbimsin, senden başka ilah yoktur. Beni sen yarattın, ben senin kulunum. Gücüm yettiği kadarıyla senin akdin ve vaadin üzere bulunuyorum. Yaptığım fenalıkların şerrinden sana sığınırım. Üzerimde olan nimetlerini itiraf ederim. Günahımı da itiraf ederim. Beni bağışla, çünkü senden başka hiçbir kimse günahları mağfiret edemez. Rabbimiz, bizler de Peygamber Efendimizin lisanıyla bu istiğfarla senden bağışlanma diliyoruz. Dualarımızı, tevbelerimizi, evbelerimizi, inabelerimizi kabul buyur. Allah'ım, dünya ve ahirette senden afiyet dilerim. Dinim ve dünyam hakkında, ailem ve malım hakkında senden af ve afiyet dilerim. Allah'ım, kusurlarımı ört, korkulardan emin eyle. Önümden, arkamdan, sağımdan, solumdan, üstümden beni muhafaza buyur. Yerin dibine geçirilmekten senin azametine sığınırım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Buhari'de geçen hadis-i şerifinde, kim bunları inanarak sabahleyin söyler de akşam olmadan ölürse o kişi cennet ehlindendir. Yine kim bunları inanarak geceleyin söyler de sabaha ulaşmadan vefat ederse cennet ehlindendir buyuruyor. Allahümme inni uridu en uceddidel iman tecdiden bi kavli la ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Ya Rabbi, la ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Allah'tan başka ilah yoktur. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın Resulüdür diyerek imanımı tazeliyorum. Allahümme lekel hamd, la ilahe illa ente rabbi ve ene abduk, amentu bike muhlisan leke dini, inni asbahtu ala ahdike ve va'dike mesteda'at, etubu ileyke min seyyi ameli ve estağfiruke bizunubilleti la yaghfiruha illa ent.
Ey Allah'ım, sana hamdolsun, senden başka ilah yoktur. Sen benim Rabbimsin, ben de senin kulunum. Ve ben sana halis olarak iman ettim. Sabah ve akşam sana söz verdiğim ve vaat ettiğim halde hasbel beşer yaptığım fena amelimden sana tövbe eder, estağfirullah diyerek bağışlanma dilerim. O günahlarım ki senden başka onları kimse affetmez. Affeyle bizleri ey yüceler yücesi Rabbim. Allahümme inni uşhiduke ve uşhidu melaiketik ve hamelete arşik ve uşhidu men fis semavati vel ard enneke entallahu la ilahe illa ente vahdeke la şerike lek ve eşhedü enne Muhammeden abduke ve rasuluk. Allahümme inni es'eluke bi enni eşhedü ennek entallahu la ilahe illa entel ahadus samedul lezî lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Allah'ım seni, meleklerini, arşını taşımakla görevli meleklerini, yeryüzünde ve yerde olanları şahit tutarım ki sen Allah'sın, senden başka ilah yoktur, ortağın da yoktur. Ve şehadet ederim ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem senin kulun ve Resulündür. Allah'ım senden isterim. Zira ben şehadet ederim ki senden başka ilah yoktur. Ancak sen varsın. Zira sen hiçbir zaman doğurmayan ve doğurulmayan ve hiçbir eşi ve benzeri olmayan bir sametsin. La ilahe illallahul azimul halim. La ilahe illallahu rabbul arşil azim. La ilahe illallahu rabbus semavati ve rabbul ard ve rabbul arşil kerim. Azim ve halim olan Allah'tan başka ilah yoktur. Büyük arşın Rabbi olan Allah'tan başka ilah yoktur. Göklerin Rabbi, yerin Rabbi ve kerim arşın Rabbi olan Allah'tan başka ilah yoktur. Allahümme inni es'eluke bi enne lekel hamd. La ilahe illa entel mennan. Bedi'us semavati vel ard. Ya zel celali vel ikram. Allah'ım senden istiyorum. Hamdü senalar sanadır. Senden başka ilah yoktur. Sen ihsanı bol olan, gökleri ve yeri harika bir şekilde yaratan celal ve ikram sahibisin. Ey hay ve kayyum olan Allah'ım!
Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbimiz, dünyada da ahirette de bize güzellikler ihsan eyle. Bizi cehennem azabından koruyuver. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Ey Rabbimiz, hesap gününde beni, annemi, babamı, ümmeti Muhammed'i affeyle. Şüphesiz sen dualarımızı işiten ve kabul edensin. Huzuruna geldik ey yüce Rabbimiz. Biz aciz, çaresiz kulların olarak bunları senden istiyoruz. Efendimiz aleyhissalatu vesselam'ı şefaatçi yaparak Kur'an-ı Kerim'in hürmetine, Kabe-i Muazzama ve Ravza-i Mudahhar'da yapılıp da reddolunmayan dualar yüzüsü hürmetine bizlerin de dualarımıza kabul mührünü vur Allah'ım. Amin, amin, amin. Ve selamun ala cemi'il enbiyai vel murselin. Ve ahiru da'vahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.